Geçmişten günümüze yaşanan bir vaka, bulaşıcı hastalıklar. Bir hastalığın insandan insana ya da hayvandan insana herhangi bir yolla bulaşma niteliği taşımasına bulaşıcı hastalık denir. Bulaşıcı hastalıklar çeşitli mikroorganizmalar, virüs, bakteri, parazit vesaire aracılığıyla insanlara bulaşmaktadır. Bir bulaşıcı hastalığın belirli zaman ve normal ölçüler içinde beklenenden daha çok sayıda görülmesine salgın, bu salgının bir topluluk veya bölgede görülmesine epidemi, birçok ülkede bu durumun görülmesine ise pandemi denilmektedir. Günümüzde yaşanan Covid on dokuz ise taşıdığı özellikler nedeniyle pandemi niteliği taşımaktadır. Bulaşıcı hastalıklar insanlara çeşitli yollarla bulaşabilmektedir. Örnek vermek gerekirse ağız yoluyla, hava yoluyla, cinsel yolla, hayvanlar aracılığıyla bulaşabilir. Bulaşma yollarına baktığımız zaman farkına varılır ki aslında temizlik ve hijyen bulaşıcı hastalıklar başta olmak üzere hastalıklardan korunmak için temel yollardandır. Bulaşıcı hastalıkların tarihteki yerine değinmek gerekirse, örneğin on dördüncü yüzyılda yaşanan ve kara ölüm olarak veya kara veba olarak isimlendirilen salgın, insanlık tarihinde en ölümcül olaylardan birisidir. Hastalık sonucunda deri altı kanamalar olması sebebiyle cildin koyu renkte gözükmesi üzerine kasvetli, sıkıntılı bir durum anlamında kara ölüm denilen bu salgın tahminlere göre yetmiş ila iki yüz milyon arası insanın ölümüne neden olmuştur. Tarihteki ikinci bir vakaya bakacak olursak bin dokuz yüz on sekiz İspanyol nezlesi de önemli bir salgın olarak kayıtlara geçmiştir. Ölümcül bir virüsten kaynaklanan grip salgını olan İspanyol gribi vakası üç dalga halinde yaşanmış ve beş yüz milyondan fazla kişiye bulaşmıştır. Tahminlere göre ise yaklaşık elli milyon kişinin ölümüne yol açmıştır. Kimi yorumlara göre Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunu etkilemiş, savaşın daha kısa sürede bitmesine neden olmuştur. Yaşadığımız dönemde de hayatın her alanını ciddi bir şekilde etkileyen ve etkilemeye devam eden bir pandemi olan Covid on dokuz, bulaşma hızı yüksek olan ve sistemik olarak vücudu etkileyen bir hastalıktır. Bulaştığı vücudun bağışıklığının düşük olmasına ve çeşitli kronik hastalıkların var olmasına bağlı olarak şiddetini arttıran bir virüstür. İnsan vücudunun bağışıklık sisteminin gücüyle orantılı olarak çeşitli organlarda hasar vererek ölüme yol açmaktadır. Bulaşma hızının bu kadar yüksek olması sebebiyle bize emanet verilmiş olan bedenimizi ve sevdiklerimizi korumak istiyorsak söylenen uyarılara uyarak tedbirlere riayet etmek durumundayız. Zorunlu oldukça dışarı çıkmalı, onun dışında evlerimizde kalmalıyız. Evde kalma eyleminin kimseyi eve çağırmamak olduğunu da unutmayalım. Bir yandan evde kalıyorum deyip bir yandan eve komşu, misafir çağırmanın dışarı çıkmaktan farkı yoktur.
Zorunlu hallerde dışarı çıktığımız zamansa fiziksel mesafeye uymalı, maskemizi mutlaka takmalı ve evimize döndüğümüzde el hijyenine dikkat etmeliyiz. Maskemizi takarkense mutlaka burnumuz da kapalı olmalıdır. Unutmayın, hastalığın hayatımızdaki ölümcül etkisi ilaç, aşı bulunmadan veya virüs mutasyon geçirerek daha az ölümcül hale gelmeden ortadan kalkmayacaktır. Dolayısıyla mevcut duruma baktığımız zaman kendimize, ailemize, sevdiklerimize ve diğer insanlara saygı duyuyorsak, onların iyiliklerini istiyorsak kurallara riayet etmeliyiz. Son olarak üç hususu asla hayatımızdan çıkarmamalıyız. Yoksa istemeyerek bir kötülüğe sebep olur, vebal altına girebiliriz. Sosyal mesafeyi uygulamak, ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde maske takmak, el, yüz hijyenine dikkat etmek.